Merhabalar herkese. Şimdi bugünlerde herkes şişedomates yapıyor. Ee, herkesin uyguladığı bir takım yöntem var. Genellikle aynı ama şimdi benim şu gördüğünüz geçen seneden hazırladığım şişe domatesim. Ee, gördüğünüz gibi cam kavanoz, e, sağlıklı kapanmış bir kapak, vakumlu, üzerindeki çukurdan anlıyorsunuz. Doğru bir boşluk bırakılmış burada bir santim kadar. E, kullandığımız domatesler bu etli uzun Bursa domatesi dediğimiz, adı böyle geçer çünkü daha çok Kemalpaşa bölgesinde yetiştiği için sırık domates denirdi hatta eskiden. Şimdi bu etli domatesleri ben güzelce iki üç su yıkıyorum. Hatta sirkeli suda bekletiyorum. Sonra güzelce kuruluyorum ki kabuğuyla pişirdiğim için. Bu şekilde iri iri doğrayıp tencereye alıyorum. Ee, kaynamaya başladıktan itibaren yaklaşık otuz otuz beş dakika kaynatıyorum. Şimdi on kiloyu üçe böldüm. İşte üçer üç buçukar kilo, e, şeklinde kaynatıyorum. Kaynarken de her üç dört kiloya bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı turşu tuzu ekliyorum. Bu tuz ve şekeri eklememizin iki tane anlamı var. Bir tanesi şeker, domates çok asidik biliyorsunuz. Asitini dengelesin diye. Tuzun da koruyuculuğu var biliyorsunuz, turşularımızı falan hep tuzla hazırlarız. Bu da bunun için. Tuz ve şeker ikisi birlikte aslında hem koruyuculuk hem de asit giderici güzel bir etki gösteriyorlar. Tadıyla, lezzetiyle falan ilgisi yok tabii ki. Böyle bu kıvama gelinceye kadar kaynatıyorum. Bakın gördüğünüz gibi artık blenderdan çekmeye hazır hale geliyor. Bu şekilde kabuklarıyla birlikte pişirdikten sonra blenderdan çekince kabuğu hiç kalmıyor içerisinde ve asıl güzel kırmızı rengini de, e, kabuğu veriyor. Blenderdan çektikten sonra bir taşım daha kaynatıyorum. Şimdi ocağı kapattım ve blenderdan çekmeye başlıyorum. Önce böyle parça parça biraz eziyorum. Daha sonra sabit çekmeye başlıyorum.
Bakın gördüğünüz gibi kıvamı da gayet güzel. Şimdi bu blenderla çekme işi bittikten sonra şuradaki tencerede göstereyim. Bir taşım daha kaynatıyorum. Bakın kıvamı gayet yoğun, gayet güzel. Fazla suyunu uçurduk, tuzunu şekerini koyduk. Güzelce kaynattık. Yani toplamda maksimum otuz otuz beş dakika kaynatmak yeterli. Şimdi kaynar halde sıcak sıcak domates püresini kavanozlara dolduruyorum. Kavanozları da sıcak suyla güzelce sterilize ettim. Kapakları aynı şekilde kaynar suyun içerisinden alıp hızlıca kapatıyorum. Kavanozu doldururken bu şekilde ağız kısmına e, taşmalar olabiliyor. Onları da mutlaka e, temiz bir e, bezle şöyle temizleyip aldıktan sonra kapakları kapatacağız. Eğer kaynattığınız domates çekirdeksiz kabuksuz tamamen olsun istiyorsanız o zaman çok ince delikli bir kevgirden veya böyle bir süzgeçten elinizle ovalama hareketi yaparak süzerek geçirmeniz lazım. O zaman kabuğu ve çekirdeği ayrılmış olur. Kavanozları bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra da kilere kaldırıyorum. Tüm yapanların ellerine sağlık, afiyet olsun.